Herkese merhaba. Korece gramer serimizin yirmi birinci videosunda bugün Korece'de bir şeyi yapmak istemek, bir şeyi yapmayı arzulamak. Bunu nasıl söyleriz? Gelin bu gramer yapısına birlikte bakalım. Korece'de istek ve arzu bildiren yapımız go ship'tadır. Go ship'ta yapısı fiilden sonra gelir ve fiilden sonra gelerek bir şeyi isteme veya arzulama anlamı verir. Yani Türkçedeki mek, mak, istemek anlamındadır. Burada iki tane yapımız var. Bir go ship'ta görüyoruz, bir de go shipo hada görüyoruz. Gelin farklarına birlikte bakalım. Aslında ikisi de bir şeyi yapmayı istemek, mekmak istemek ve arzulamak anlamındadır. Ancak biz fiilden sonra go ship'ta getirdiğimizde konuşan kişinin kendi arzusunu ifade eder. Yani genellikle birinci tekil ve birinci çoğul şahısla kullanılır. Ben ve biz bir şey arzularken, bir şeyi yapmak isterken. Go shipo hada ise başka bir kişinin isteğini anlatmak için kullanılır. Genellikle üçüncü şahısla kullanılır ve hada fiili çekimlenerek kullanılır. Örnekler üzerinden gelin pekiştirelim. Kullanımına baktığımızda go ship'ta 받침 olsa da 받침 olmasa da fark etmiyor, herhangi bir değişime uğramıyor. Ne demiştik? Bir şeyi yapmak, mekmak istemek ve arzulamak go ship'taydı. Ancak go ship'tayı biz birinci tekil şahıslarla ben, biz durumunda kullanıyorduk. Üçüncü tekil şahıslarda ise go shipo hada'yı kullanıyorduk. Yani bu benim, bizim yapmayı istediğimiz bir şeyden bahsederken bu ise senin, sizin bir şeyi yapmak istediğiniz şey üzerine kullanacağımız kalıptır. Örnek cümleler üzerinden bakalım. İlk iki örneğimiz go ship'ta kalıbıyla. 저는, buradaki 는 konulaştırma edatıydı. Benden bahsedecek olursak, yani 저는 diye konuşmaya başlıyorsam buradaki nın'ı gördüğümde refere ettiğim şey konunun kendisi. Bakalım konunun kendisi neymiş? 집에, e'nin biliyorsunuz birden fazla kullanımı vardı. Burada yönelme anlamında kullanılıyor. Yönelme eki olarak kullanılıyor. E doğru, yani eve. 저는 집에 가고 싶어요. Go 싶다. Ka burada gitmek fiilimiz. Fiile eklendi go 싶다. Go 싶어 하다 değil go 싶다 eklendi. Çünkü ben eve gitmek istiyorum.
Benim arzuladığım bir şey, benim yapmayı istediğim bir şey. O yüzden go 싶다 kullanıyorum. 저는 집에 가고 싶어요. Kibar saygılı formda çekimliyorum. 저는 집에 가고 싶어요. Ben eve gitmek istiyorum. Bir sonraki örneğimize bakacak olursak 밥을, burada nesne edatımız var. 먹다 yemek yemek fiilimiz. 먹 kökü. Mastarı attıktan sonra go 싶다'yı ekledik. Yine kibar saygılı formda 밥을 먹고 싶어요 dediğimde ben yemek yemek istiyorum anlamı katmış oldu. Bir sonraki örneğimizde 언니가, 언니가 ablam 한국에 yine yönelme ekimiz Kore'ye 가고 싶어 해요. 가다 gitmek fiili go 싶어 하다 eklendi bu sefer. 해요 kibar saygılı formda çekimlendi. 언니가 한국에 가고 싶어 해요 dediğimde ablam Kore'ye gitmek istiyor. Üçüncü şahıs yani başkasının istek ve arzusundan bahsettiğim için go 싶어 하다 kalıbını kullandım. Yine bir sonraki örneğimizde 아이는 çocuk, 밖에서 dışarıda, deda anlamındaydı eso, dışarıda 놀고 싶어 해요. Oyun oynamak istiyor. Çocuk dışarıda oynamak istiyor. 놀다 oynamak fiilimiz. Çocuk üçüncü şahıs olduğu için, başkasının istek ve arzusu olduğu için go 싶어 하다 kalıbıyla kullandık. Ve son örneğimiz 친구는 arkadaşım 영화를 filmi nesne edatımız 받침 olmadığı için 를 geldi. Burada 받침 vardı, o yüzden ıl gelmişti. 영화를 보다 seyretmek, izlemek fiili. 보고 싶어 해요. Go 싶어 하다 ekledik. Çünkü benim öznem ben ya da biz değil. Üçüncü şahıs yani arkadaşım. Arkadaşım ne yapmak istiyor? Film seyretmek istiyor. O zaman 친구는 영화를 보고 싶어 해요 diye kullanıyoruz. O zaman kendi isteklerimiz, kendi arzularımızdan bahsederken go 싶다 yapısını kullanıyoruz. Başkalarının istek ve arzularından bahsederken ise 하다 fiiliyle çekimleyerek go 싶어 하다 yapısını kullanıyoruz. Ve böylece de Korece'de bir şeyi yapmak istemek, bir şeyi arzulamak cümlelerini kolaylıkla kurabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.